Tuluat 16. Tarik-i gayrimeşru ile bir maksadı takip eden maksudunun zıttıyla ceza görüyor. Wilson, Clemenceau, Venizelos gibi. Şeriatın el katilu la yerith düsturu adilanesi, şeriat-ı fıtri olan kavanini kadere muntabıktır ki tarik-i gayrimeşru ile bir maksadı takip eden maksudunun zıttı ile ceza görüyor. Wilson, Clemenceau, Venizelos gibi. Meşru amaca meşru yollarla gidilebilir. Amaca giden her yol mubahtır ifadesi hakça ve doğru bir yaklaşım değildir. Meşru amaca meşru olmayan yollar ile gidenler genelde amacının tersiyle ceza görüyorlar. Bu da fıtratın bir kuralıdır. Mesela birisi miras alma niyetiyle akrabasını öldürse, şeriat bu adama miras vermiyor. Bu da katilin amacının tersiyle cezalandırılması gibi. Clemenceau, Fransız devlet adamı ve siyasetçisidir. Asıl mesleği doktorluk olmasına rağmen bir politikacı olarak tanınmıştır. Uzun yıllar siyasi faaliyetler içinde bulunmuş, başbakanlığa kadar yükselmiştir. İzmir'in Yunanlılar tarafından işgal edilmesinde de büyük pay sahibidir. Venizelos'un isteklerini geri çevirmemiştir. Savaş sonrasında mağlup devletlere her türlü baskıyı yapan Fransa'nın emelleri için her yolu deneyen Clemenceau 1919 yılında Cumhurbaşkanlığına aday oldu ancak seçimi kazanamadı. Başbakanlığı da bırakarak siyasi hayattan tamamen çekildi. Vatanlarını korumak için Kurtuluş Savaşı'nı başlatan kahraman millet esarete izin vermeyerek planları akim kaldı. Böylece Clemenceau amacına ulaşamadı. Birçok katliam yapılmasına rağmen milletimizin esaret altına alınamayacağı bir kez daha gösterilmiş oldu. Zor kullanmak suretiyle milletleri esaret altına alabileceklerini sandılar. Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletleri kendi aralarında yaptıkları anlaşmalarla işgal girişimlerini devam ettirdiler. Wilson, Amerikalı politikacı. Amerika'nın 28. Cumhurbaşkanı.
Birinci Dünya Savaşı sonunda uluslararası ilişkilerde izlenmesini uygun gördüğü ilkeleri 14 madde halinde toplamış ve bu konuda kongrenin onayını da sağlamıştır. Wilson bu ilkelerin uygulanmasını adil bir barış için şart sayıyordu. Wilson ilkeleri adı verilen belgenin 12. maddesi Türkiye'yi doğrudan doğruya ilgilendiriyordu. Amerikan mandası altına alınması öngörülüyordu. Parçalanmış ülkelerin azınlıklarına muhtariyet tanınması, Osmanlı'nın parçalanması, Amerikan mandası altına girmesi öngörülüyordu. Türkler sadece belirli bölgelerde egemen olabileceklerdi. Gene aynı bu maddeye göre Türk boğazları bütün devletlerin gemilerine açık olacak ve bunların kontrolü uluslararası bir heyete verilecekti. Wilson görüşlerini uygulayabilmek amacıyla komisyon kurdu. Gerekli incelemeleri yapmak üzere Türkiye'ye heyet gönderdi. Bu komisyonun verdiği raporu benimseyen Wilson da Anadolu'da bağımsız Ermeni devleti kurulmasını kabul etti. Yunanlar İzmir'i işgale hazırlanırken İngiltere Başbakanı Lloyd George'un bu konuda kendisinden istediği onayı da esirgemedi. Venizelos 1928'de Milli Birlik Hükümeti ile iktidara geldi. Bu yıllarda Türkiye'ye karşı barışçı bir siyaset uygulamaya çalıştıysa da ülke içinde ekonomik dengesizlik onu 1933'te iki kez hükümetten çekilmek zorunda bıraktı. 1935'te Girit'in bağımsızlığını ilan etmesi durumunu güçleştirdi. Seçimleri kaybedince Paris'e gitti. Orada gıyaben ölüme mahkum edildi. 1936'da Paris'te öldü. İtilaf devletlerinin verdiği teminatla Çanakkale'ye kuvvet göndermeye kalktı. Kral Konstantinos tarafından istifaya zorlandı. Aynı yıl yapılan seçimlerde tekrar iktidara geldi. Fakat Sırbistan'ın yanında savaşa girme kararı ikinci kez görevinden uzaklaştırılmasına sebep oldu. 1916'da Selanik'te muhalif bir hükümet kurdu. 1917 yılında Konstantinos'un tahtı bırakmasından sonra Yunanistan'a dönebildi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan Neuilly ve Sevr Antlaşması'yla sağladığı topraklarla 1918 muhtırasında belirttiği tüm Yunanlıların birleştirilmesini gerçekleştiremeyince İngilizlerin desteğiyle 1920 yılında Türkiye ile savaşa girdi. Bu üç şahsiyet için şan, şöhret için her yolu mübah görüp her vasıtaya başvuranlar muvakkaten bir şöhret elde etseler bile sonrasının elim bir sukut olacağı tespitini yapmaktadır Bediüzzaman Hazretleri.